Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Üç Kız Kardeş dizisinin Türkan ve Somer'inden ve diğer oyuncularından yepyeni yeni bölüme özel paylaşımlar getirdim. Oyuncularımız birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Üç Kız Kardeş dizisi ve oyuncularına dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlere iyi izlemeler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.